Ümit abim bak malzeme budur. Ben bunu 2 sene önce dere kenarında bulmuştum. Elimde bir tane var. Bunun herhangi bir değeri var mıdır yok mudur? Kardeşine bilgi verirsen sevinirim. Nereye verebilirim? Bunu ben ne yapabilirim? Altın değil ama sanırsam bronz.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman. 2023 model define çubuğunu tanıtıyoruz şu an arkadaşlar. Evet, suya geldik. Suda hiçbir tepki vermiyor. Bakın, suda hiçbir tepki vermiyor. Yağmur sonrası suyun kaya altlarına giden, toprak altına giden dere ya da sulak bölgedeki sulara gitmez ama altında para varsa gider. Bakın gördüğünüz gibi suda çarpı yapmıyor ama parada çarpı yapıyor. Bakın parada çarpı yapıyor. Ve geri geliyoruz ve mineralin üstünden geçiyoruz. Mineral. Bakın arkadaşlar, mineralde hiç görmüyor. Şöyle minerali yakından çek. Taşlar, kayalar, 30 çeşit taş var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Tamam, geri git. Şimdi gördüğünüz gibi çubuk mineraller hiçbir hareket yapmıyor. Bakın nereye gidiyor? Ve altına gidiyor. Altında çarpı yaptı. Altını yakından çek. Yaklaş yaklaş, yarım metre yaklaş altına. Çubukla birlikte çek. Üstten çek. Evet, gördüğünüz gibi altında çarpı yapıyor. Ve evet arkadaşlar, 2023 model bu define çubuğu. Bütün solüsyonludur gördüğünüz gibi. Peki 2023'ün özelliği ne? Gördüğünüz gibi bir saniyede sökülüp takılan dünyanın en hızlı çubuğudur. Ümit Yaman define çubuğu. Bütün hakları bana aittir bunun arkadaşlar. Patente her şeyi. Çubuk bu. Bir de Osmanlı gümüş sikkesi 10 para bu. Bundan elinde olan varsa ben alıyorum. 20 TL'den başlıyor. Bazı Osmanlı paraları da vardır. Gümüş, bronz olabilir ama 15-20 bin lira değerindedir. Altın olması gerekmiyor. Bunları da müşteriye söylüyoruz. Açık arttırmada satıyorlar. Biz bu 10 paraları, 20 paraları, gümüş Osmanlı paralarını alıyoruz. Ne kadar varsa. Bunu sarma gibi sarıp şu solüsyonun içine yerleştirdiğimiz anda 2023 oluyor. Bunu yerleştirmediğimiz zaman bu parayı 2022 oluyor. Olay bu arkadaşlar. Dileyen 2023-2022 alabilir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu define çubuğundan nerede olursa olsun almak isteyenler arkadaşlar bu videonun başındaki telefon numarasını çevirebilirler. İşte neye çarpı yapmış bir bakalım bir daha. Evet. Bu su. Gördüğünüz gibi. Bu antika paralar. Bakın taşları görüyor musunuz arkadaşlar? Kaç çeşit? İçinde mineraller var. Nikel, krom, bakır. Bakın. Gördünüz mü? Bunlara çarpı yapmayan, bu testten dünyada geçebilen tek çubuktur bu. Bu çubuk aynı zamanda bir insanı yere yatırdığınız zaman, ayağından başına kadar tarama yaptığınız zaman, eğer o insanın bir küçük damarı dahi tıkanmış olsa, böbrek, kalp, tümör ne gibi bir hastalığı varsa, vücudunda ne gibi bir sorun varsa, kırık çıkık, orada bu çubuk çarpı yapar. Özelliği budur. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. YouTube Define Kralı, Define Partisi ve Define Okulu kanalları.